Öncelikle Avrupa Konseyi Bakanlar Komitesi umut hakkına dair ihlal kararını on iki yıldır yerine getirmeyen Türkiye'ye bir kez daha süre verdi. Öncelikle Bakanlar Komitesi'nin bu kararını siz nasıl yorumluyorsunuz?
Yani kuşkusuz önemli bir karar. Yani e, Kürt halkı açısından önemli bir karar. E, Türkiye'de hukuk, hukuk sistemi açısından önemli bir karar. Avrupa Konseyi'nin e, istisnai kararlarından birisi ama sizin de söylediğiniz gibi on dört yıldır uygulanmayan bir kararla ilgili olarak e, ilk kez e, Bakanlar Kurulu'nun, Avrupa Konseyi Bakanlar Kurulu'nun gündemine alması önemli ve bu konudaki tavsiyeleri önemli. E, ama içeriğine dair eleştirilerimizin olduğunu da hatırlatmakta yarar var. Dili biraz problemli. E, ayrıca <clears throat> hukuk işlerinden sorumlu Genel Başkan Yardımcımızın yaptığı açıklamada da vurguladığı gibi e, yani kabul etmediğimiz kısımları var ama asıl olan şey Bakanlar Kurulu'nun e, bu biçimde bir karar vermesi, Türkiye tavsiye niteliğinde karar vermesi önemli. E, bir diğer önemli ayrıntı şu, e, Bakanlar Kurulu'nun Türkiye'de yürüyen barış ve demokratik toplum sürecini de yakından izlediği anlaşılıyor. Yani çünkü kararda buna bir atıf da var. E, bu önemli. Bir diğer e, kararın önemli ayrıntısı da şu. E, bizler parti olarak, milletvekili olarak, milletvekilleri olarak uzunca bir süredir bu umut hakkı konusunda e, yasa tekliflerimizi Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunduk. Ve bu tekliflerin de gündeme alınması gerektiği konusunda da yine Bakanlar Kurulu'nun bir tavsiye kararı var. Bir diğer ayrıntısı da bu kararın bu. Bundan sonrası hükümetin bu konuda adım atmasına bağlı. Kuşkusuz bunun bir hukuksal bir de siyasal tarafı var. Hukuksal tarafı e, Sayın Öcalan'ın özgürlüğüne giden yolun açılması gerektiği. Yani bu kararla birlikte artık bu yolun açılması e, gerektiğini söylemek mümkün. Türkiye'de umut hakkına dair bir düzenleme yok. Umut hakkının süresine dair herhangi bir düzenleme yok. Fakat Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin daha önce e, Birleşik Krallık e, için yapılan bir başvuruda verdiği karar var. yirmi beş yıldan sonra değerlendirilmesi e, gerektiği yönünde. E, Sayın Öcalan'ın cezaevinde kaldığı süre göz önünde bulundurulduğunda bin dokuz yüz doksan dokuzdan iki bin yirmi beşe aslında bu süre koşulunun da e, <clears throat> süre konusundaki en önemli mesele bizce bu. E, diğer kısmına gelince e, bu kararın artık uygulanmasının önünde herhangi bir yasal engel de yok. Yani e, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararı var. Ve bu karar e, Türkiye e, Cumhuriyeti Anayasası uyarınca bağlayıcı hükümde. Yani anayasanın doksanıncı maddesi uyarınca temel hak ve özgürlüklere ilişkin uluslararası sözleşmeler kanunların da üzerinde. Yani Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin verdiği karar Türkiye'deki kanunların da üzerinde bir karar.
Dolayısıyla Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin iki bin on dört yılında verdiği ve on bir yıldır uygulanmayan bu kararın e, artık uygulanması gerekiyor. Her koşul e, oluşmuş durumda. Hukuksal açıdan bunu çok net söyleyebiliriz. Yani e, bugün Sayın Öcalan'ın özgürlüğü yönünde bir karar verilmesi tamamen hukuksal olur. Yani Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararının gereğinin yerine getirilmesi anlamına gelir. Elbette bu meseleler sadece hukuksal açıdan değerlendirilemez. Çünkü bu siyasal bir mesele. Yani milyonlarca insanın iradem dediği, milyonlarca insanın önderim dediği bir insandan bahsediyoruz. Kaldı ki şu anda Türkiye'de yürüyen e, süreç e, sürecin en önemli e, aktörünün e, pozisyonundan bahsediyoruz. Yani onun pozisyonunun düzeltilmesi siyasal olarak da bir gereklilik. Yani hem hukuksal açıdan bir zorunluluk, aynı zamanda siyasi açıdan da bir gereklilik. Yani Sayın Öcalan cezaevi koşullarında neredeyse mutlak tecrit altındayken iki bin on dokuzdan iki bin yirmi beşe kadar bunu söylemek mümkün. Bu süre zarfında bu, bu ağır tecride rağmen e, Kürt siyasi hareketi ile ilgili bu kadar tarihi kararlar vere, vere, verebiliyor ise elbette özgürlük koşullarının sağlanması durumunda e, bu sürecin çok daha ileriye götürülmesinin mümkün olduğunu söyleyebiliriz. E, ayrıca eşitlik ilkesi açısından, mütekabiliyet açısından hangi açıdan değerlendirirseniz değerlendirin, müzakerenin bir tarafını bir ada hapishanesinde dört duvar arasında tutuyorsanız e, bu, bu, bu adil olarak yürütemezsiniz bu süreci. Yani öyle istediğiniz zaman avukatların gitmesine izin verip istediğiniz zaman vermezseniz, istediğiniz zaman siyasilerin gidip istediği zaman, istediğiniz zaman gitmesine izin vermezseniz o zaman gerçek anlamda eşit bir müzakere de yürütemezsiniz. E, ayrıca e, <clears throat> Sayın Öcalan'ın özgürlüğünün sağlanması, emin olun e, Kürt halkının bir bütün olarak e, bu sürece dört elle sarılması anlamına gelecektir. Yani hani bu sürece çok daha büyük bir e, bağlılık anlamına gelecektir. Biz biliyoruz. Yani bu geçen yıl Ekim ayında başlayan bu süreçten bugüne e, binlerce halk toplantısı yaptık. Neredeyse her mahallede, her köyde, her ilçede, her şehirde ve halkın buna dair tereddütleri vardı. Ama eğer Sayın Öcalan'ın özgürlüğünün koşulları yaratılırsa, çünkü bunun hukuksal temeli var, bunun siyasal temeli var. Eğer bu yaratılabilirse emin olun halktaki e, barış ve demokratik toplum sürecine olan inanç da umut da artacaktır. Yani nereden bakarsak bakalım Umut hakkının gereğinin yerine getirilmesi gerektiği kanısındayız. Bizim temel gündemlerimizden birisi bu. Verdiğimiz yasa tekliflerinin parlamentoda görüşülmesini istiyoruz. E, halkımızın beklentisi bu. Emin olun, sokakta kiminle görüşürseniz görüşün, size e, Kürdistan'da hangi kente giderseniz gidin, size bu yanıtı verecektir. Bu talebi e, dile getirecektir. Bu açıdan e, hukukun ve siyasetin gereği e, olarak umut hakkının e, gereğinin yerine getirilmesini hepimiz bekliyoruz.
Evet, aslında e, siz de konuşmanızın başında da değindiniz. E, Bakanlar Komitesi yaptığı açıklamada e, Meclis Komisyonu'na da bir atıfta bulunuyor. E, buradaki süreci yakından takip ettiği de anlaşılıyor. Ancak bu noktada e, daha e, net ve aslında açık e, belirtmek gerekirse komisyonun rolü nedir? Ne yapması gerekiyor? Çözümün önünü açmak için umut hakkının e, gündemine e, nasıl alacak, alması gerekmez miydi şu ana kadar? E, bu noktada komisyondan beklentiler nedir? E, ve hala Önder Apo'yu dinlemiş değiller. Henüz bununla ilgili bir e, plan ya da program da çıkarılmış değil. E, bu da çok eleştiriliyor. Hem halk nezdinde eleştiriliyor hem de siyasi partilerin de sivil toplum örgütlerinin de en çok dikkat çektiği nokta burası. E, buna ilişkin nasıl değerlendirirsiniz?
Çok haklısınız. Yani en büyük eşitsizliklerden birisi de bu. Yani hani şimdi e, bu çatışmanın tarafı olmayan fakat bu çatışmaya dair görüşleri gerçekten kıymet atfedilmesi gereken pek çok kurum, kişi bu komisyonda dinlendi. Onların görüşleri alındı ve e, komisyonun bugüne kadar e, yaptığı dinlemelerin toplamından şu sonucu çıkarmak mümkün. Yani bu ülkenin önemli bir bölümü, çok büyük bir bölümü bu süreci destekliyor, bu sürecin başarıya ulaşmasını istiyor. Ama başta da söylediğim gibi tarafı olmayan kişi ve kurumların görüşlerinden bahsediyoruz. Bir de bu çatışmanın tarafı olan e, ve baş müzakereci olarak görülen Sayın Öcalan'ın e, görüşleri var. Yani elbette cezaevinden zaman zaman mesajlarını e, duyduk. Bu mesajlarla P K K'nın nasıl kongresini topladığını, fesih kararı aldığını, elli yıllık yayın organının e, yayın hayatına son verildiğini ve en son silahlı mücadelenin sona erdirilmesini göstermesi açısından nasıl silahların yakıldığını gördük bu mesajlarla. Dolayısıyla baş müzakereci olarak komisyonun görüşmesi gerektiğini düşünüyoruz. Yani bunu bir siyasetin bir tarafı olarak söylediğimizi hiç kimse düşünmemeli. Ya elbette biz Kürt siyasetinin bir birer temsilcisiyiz ve Sayın Öcalan'la görüşülmesinin mutlak zorunlu olduğunu düşünüyoruz. Ama inanın bu çatışma çözümü ile ilgili yürüyen süreci dünyanın neresinde E, bu süreçlere dair bilgisi olan herhangi birine sorarsanız sorun, size aynı şeyi söyleyecektir. Yani çatışmanın taraflarından birisi varsa ve bunun lideri baş müzakereci olarak kabul ediliyorsa elbette onunla görüşülmesi gerekir diyecektir. Yani siz İrlanda'da, İngiltere arasında olsun, e, Latin Amerika'da olsun, Güney Afrika'da olsun, Endonezya'da olsun veya dünyanın başka yerlerinde olsun, Filipinler'de olsun, nerede olursa olsun bu nasıl yürüdüyse bundan sonra da böyle, bu Türkiye'de de böyle yürümesi gerekir. Yani çatışmanın taraflarından birisinin dinlenmemesi, komisyonun onun görüşüne başvurmaması kabul edilemez. Biz umuyoruz, inanıyoruz. Yani sadece ummakla kalmıyoruz, inanıyoruz. Komisyon önümüzdeki süre içerisinde, bu yıl içerisinde çok da geç kalmadan, belki bu ay, belki önümüzdeki ay içerisinde umuyoruz ki komisyon Sayın Öcalan'la İmralı'da veya uygun görüyorsa partide bir görüşme gerçekleştirebilir, görüşme gerçekleştirmelidir. Yani, yani bu, bu kısmıyla ilgili bunu söylemek gerekir. Şimdi bu umut hakkı meselesini e, sorunuzda, e, yani bu, bu komisyon bu, bu meseleyle ilgili neler yap, yapabilir dediniz. Şimdi bu e, komisyonun e, yasa teklif etme görevi yok. Yani parlamentodaki diğer komisyonlar e, bir yasa görüşebilirler, kendilerine gelen e, bir teklifi görüşebilirler ve komisyondan geçip bunu parlamentoya sunabilirler. Fakat bu komisyonun parlamentoda e, ya bir e, yasa teklifi götürme yetkisi yok. Ama bir yasa teklifinin temelini oluşturacak görüş oluşturabilir.
Evet.
Yani e, bu, bu, bu açıdan umut hakkının gerekliliği, bu konuda yasal düzenleme yapılması gerektiği konusunda bu komisyon bir karar alabilir. Ve aldığı bu kararı komisyonda e, yer alan siyasi partiler ki Türkiye'nin yüzde doksanından fazlasını temsil ediyor bu, bu siyasi partiler. Bunun özellikle altını çizmekte yarar var. Bu siyasi partilerin önerisiyle eğer parlamentoya sunulursa ben parlamentodan kısa bir süre içerisinde umut hakkının ayrıntılarına dair de bir yasal düzenleme yapılmasının mümkün olduğunu e, söyleyebilirim. Ama en başta da söylediğimiz gibi Türkiye'de bu konuda özel bir yasa düzenleme yapılmadan da Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararının gereği olarak Sayın Öcalan'ın özgürlüğünün e, yolu açılabilir. Bunun önünde de hiçbir hukuksal engel yok. Ama çerçevesi ve ayrıntıları için elbette istenirse parlamentoda bir yasa yapılabilir.